Yıl 2157. Korona bitmiş, ölenler ölmüş, kalan sağlarla yola devam edilmişti. Bazı politikacılar ölümsüzlüğün sırrını çözmüş ama buna rağmen ölmüştü. Dünya normal düzenine girmiş ama bazılarının beyninde korona yaşamaktaydı. İşte bu kalanları tedavi etmek için uzman psikiyatrist doktor Haydar Covid Çözer görevlendirilmişti. Uzman doktorumuzun güzel mi güzel, iyiliksever, merhametli, şefkatli, iyi kalpli, saf, temiz ama bir o kadar da salak sekreteri vardı. Bakalım Haydar Covid Çözer hastaları ve sekreteriyle nasıl başa çıkacaktı?
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Hastanemizde yatmakta olan acil bir hasta için 0 RH negatif kana ihtiyaç vardır. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım.
Selime! Günaydın.
Günaydın doktor bey.
Nasılsın?
İyiyim doktor bey. Birazdan ilk randevunuz geliyor.
Güzel güzel, çok iyi çok iyi, tamam. Kimmiş ilk danışanımız?
Ne danışanı?
Kızım yani ilk hastamız kim onu soruyorum. Ha.
Ha, siz onu soruyorsunuz.
Evet canım, evet.
Hemen bakıyorum.
Ha.
Zaim Pandik.
Ne?
Zaim Pandik.
Zaim Pandik.
Hı hı.
Enteresan. Enteresan bir isim var. Peki tamam, neymiş bunun derdi?
Bu Zaim Pandik koronadan kalanlardan.
Eyvah! Tüh ya, ne yapacağız? Ya bu koronadan kalanlar çok sıkıntılı oluyor. Neyse, sorun yok. Ne de olsa benim adım Haydar Covid Çözer. Hallederiz, sıkıntı yok. Peki ondan sonra kim var?
Bakıyorum, Yaren itiraz ediyorum.
Evet. İtiraz ediyorum.
Hı hı.
Mükemmelmiş, tamam. Peki o saat kaçta?
Saat 10.15'te.
Nasıl? Kaçta?
Saat 10.15'te.
Kızım nasıl 10.15'te? Pandik de 10.15'te. Manyak mısın sen? Nasıl yani ya?
Yani doktor bey, siz de hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Evet.
10.15'te işte.
Ha, yarın 10.15'te. Tamam, o zaman olur. 10.15 ben de değil, birdenbire bugün anladım ya.
Hayır doktor bey ya. Hiç anlamıyorsunuz hiç beni. Bugün 10.15'te.
Nasıl bugün 10.15'te kızım? Pandik de 10.15'te. İki hasta bir mi alacağım ben? Ha? Manyak mısın nesin ya? Ne yapacağız şimdi? Bana bak, şey yap, hemen ara birini, bir saat ileriye al, tamam mı? Diğerini bir saat ileriye al çabuk. Saat kaç?
Hemen bakıyorum. Saatim 10.13.
Eyvah! 10 öncesi gelmek üzeredir bunlar. Ne yapacağız şimdi?
Yani doktor bey, siz de hiç çözüm üretemiyorsunuz.
Hı?
Ben şimdi yarın itiraz ediyorum ararım.
Öyle mi?
Bir saat sonraya alırım.
Ay, aferin sana. Kızım manyak mısın sen? 10-13 diyorsun. Gelmek üzeredir ya. Allah'ım ya. Ya var ya sana hayret ediyorum. Bazen sen gerçekten bu musun? Yoksa rol mü yapıyorsun? Gerçekten anlamıyorum ya. Of Allah'ım, ikisi bir arada. İkisi de korona kaldı.
Doktor bey, boşuna kendinizi üzüyorsunuz.
Öyle mi?
Çünkü saat 10.15'te bir hastamız daha var. Eren İçinli.
Ne? Kızım üç mü bir arada? Üçüncü de mi var?
E ne var ki bunda canım? Üçünüz birlikte kardeş kardeş terapi yaparsınız.
Delireceğim. Vallahi delirtecek beni. Çık dışarı çık çık.
Ne yapayım?
Dışarı çık!
Tamam doktor bey, siz yeter ki sinirlenmeyin. Ne var bunda bu kadar kızacak? Ne kadar abarttı adam, kalbine zarar ya.
Şuna bak hala konuşuyor. Ne yapacağım ben? Yaren içinli itiraz ediyorum.
İtiraz ediyorum efendim.
Lan kör oldum, göremiyorum. Ben de hala korona var ya.
Benim saatimde.
Doktor bey, ben de hala korona var. Vallahi göremiyorum. Sen kimsin? Sen burada ne arıyorsun?
Benim saatim.
Doktor bey,
İtiraz ediyorum.
Dur, dur, sakin ol.
ne itiraz ediyorsun doktor bey burada?
İtiraz ediyorum.
Sakin, sakin.
İtiraz ediyorum.
Sakin olun efendim. Sakin olun. Lütfen buyurun oturun. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun lütfen oturun. Oturun. Sakin olun. Sakin.
Efendim bakın 10'a 5'te benim saatim.
<laughs>
Bunlar kim? Hayır, birazdan benim paniğim gelir. Bak elim ayağım titriyor, delleniyorum hocam.
Hayır. Tamam. Tamam.
Bak beni delirtmeyin efendim.
Tamam. Tamam, sakin. Oturun. Oturun efendim. Oturun. Oturun. Allah!
Efendim benim saatim.
Efendim?
Efendim benim saatim.
Sizin saatiniz.
İtiraz ediyorum efendim.
Allah!
Benim saatimdi.
Tamam, sakin olun efendim. Lütfen oturun bakın. Buyurun oturun. İtiraz ediyorum. Sayın itiraz ediyorum. Buyurun oturun. Bakın efendim, sakin olun, panik yapmaya gerek yok, tamam mı? Şimdi benim sekreterim biraz kafası karışmış herhalde. Hepinize aynı saati vermiş ama sıkıntı yok, hallederiz.
Nasıl halledeceğiz?
Allah!
Nasıl halledeceğiz? Bak bak doktor.
Tamam, sakin. Sakin olun efendim.
Nasıl halledeceğiz?
Nasıl halledeceğiz?
İtiraz ediyorum.
Neyi?
Nasıl halledeceğiz?
Ha nasıl? Şöyle grup terapisi yapacağız efendim. Sakin olun, tamam mı? Ne de olsa benim adım Haydar Covid Çözer. Panik yok.
Ama buraya üç kişiyi aynı anda
Hepsini halledeceğiz, tamam mı? Sakin.
Değil yani.
Tamam, sakin olun. Sayın Pandik, sizinle başlayalım. Efendim sizin derdiniz nedir? Nedir sorun?
Efendim ben zaman zaman yemek yiyemiyorum.
Zaman.
Yiyecek bir şey.
Ne zaman?
Böyle karnım tok olunca yemek yiyemiyorum ben.
Uuu, çok büyük sorun. Demek karnınız tok olunca yemek yiyemiyorsunuz.
Evet, karnım tok olunca.
Başka?
Efendim ben şimdi böyle maskemi takıyorum.
Güzel.
Gözlerimi de kapatıyorum. Göremiyorum.
Neyi gör?
Doktor! Doktor göremiyorum.
Sakin.
Doktor!
Sen gel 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 gel.
Doktor!
Buyurun buyurun oturun, sakin olun.
Göremiyorum.
Sakin olun. Sakin olun. Vah, demek karnınız doyunca yemek yemiyorsunuz. Gözlerinizi de kapatınca göremiyorsunuz.
Evet efendim.
Gerçekten çok büyük bir sorunmuş. Tamam ama halledeceğiz, sorun yok. Sayın İçinli, şimdi size gel.
Sakin olun efendim, sakin olun. Buyurun. Sizde sorun ne efendim?
Ben Çin aşısı oldum.
Çin aşısı. E peki Çin aşısı olunca ne oldu?
Çin aşısı oldum. Doktor bey, içinde bir Çinli var.
Çinli mi?
Evet, Türkçe konuşamıyorum.
Türkçe konuşamıyorsunuz. Başka?
Başka. FBI, FBI, CIA, CIA.
Oh.
Ne?
Doktor bey, hepsi peşimde. Hepsi beni takip ediyor.
FBI, CIA hepsi peşinizde.
Evet doktor bey.
İyi de neden?
Çünkü DNA'mı ele geçirmek istiyorlar.
Tamam, sakin olun. Sakin olun. Buyurun, buyurun, gelin, buyurun. Oturun lütfen sayın kişi. Oturun. Sakin olun. Tamam, sorun yok. Halledeceğiz efendim, halledeceğiz.
İtiraz ediyorum.
Allah! Neye efendim, neye?
İtiraz ediyorum efendim.
İyi de neye itiraz ediyorsunuz efendim?
İtiraz ediyorum.
Heh.
Çin aşısı olanlara itiraz ediyorum efendim. Evine ekmek götüremeyenlere itiraz ediyorum efendim. Düşene, kalkana, oturana, koşana hepsine itiraz ediyorum. Kuaföre sakal tıraşı olmaya gidip de geri dönenlere itiraz ediyorum. Çok ucuz satıyoruz deyip kazık saplayanlara da itiraz ediyorum.
Allah.
Ama ben söyledim, siz de itiraz edin dedim. Söyledim, hepinize söyledim.
Tamam.
Ama kimseyi dinletemedik doktor bey.
Tamam. Efendim sakin olun.
İtiraz ediyorum, temas yok. Temas yok, itiraz ediyorum.
Tamam. Temas da yok. Buyurun oturun.
İtiraz ediyorum.
İtiraz, evet.
İtiraz ediyorum.
Ediyorsunuz, buyurun. Buyurun.
Duydun mu? İtiraz ediyorum.
Oturun lütfen. Sakin, sakin. Buyurun oturun lütfen. İtiraz. İtiraz ediyorum. Tamam, sakin. <clears throat> Demek siz Sayın Pandik karnınız doyduğunda yemek yemiyor ve gözlerinizi kapatınca da göremiyorsunuz, öyle mi? Tamam.
Evet efendim.
Buyurun karşıma gelin şöyle lütfen. Şöyle şuraya lütfen buyurun. Tamam, sakin. Heh, tamam, orada durabilirsiniz. Biraz yaklaşın. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Sayın Pandik, şu elimdekinin ne olduğunu görüyor musunuz?
Evet efendim, görüyorum.
Takın maskenizi. Şimdi görüyor musunuz?
Evet efendim, görüyorum.
Yaklaşın. Görüyor musunuz?
Evet efendim, görüyorum.
Görüyor musunuz?
Evet, evet görüyorum.
Görüyor musunuz?
Evet.
Peki bu ne?
Sandviç! Ha!
Sandviç. Evet. Fark ettiniz mi? Artık görüyorsunuz.
Görüyorum. Doktor, görüyorum. Görüyorum doktor bey, çok teşekkür ederim.
Evet, tamam. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Tamam, artık sizi hallettik. O zaman evet, Sayın İçinli, şimdi dert... Allah! Demek siz de Çin aşısı oldunuz 2020'de, 21'de mi oldunuz? Ha, 21'de Çin aşısı oldunuz. Sonra Türkçe konuşamadınız, öyle mi?
Evet.
Güzel. O zaman şöyle yapalım. Heh, evet. Bana burada ne gördüğünüzü söyleyin.
A.
Güzel, harika. Evet, peki burada?
B.
Mükemmel. Peki burada?
C.
Çok güzel. C, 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 C. Evet, burada ne görüyorsunuz? Evet.
D.
Harika. Peki burada ne var?
E.
Ağlamak istiyorum. Evet. Peki şimdi bana bunu okuyun.
Ali gel.
Harikasınız, harikasınız. Sayın İçilli, fark ettiniz mi? Artık Türkçe okuyor ve Türkçe konuşuyorsunuz.
Ah, evet. Doktor bey, çok teşekkür ederim.
Evet.
Artık Türkçe konuşuyorum.
Allah Allah.
Allah! Türkçe konuşuyorum, yaşasın.
Tamam, tamam, sakin olun. Buyurun şöyle oturun yerinize. Buyurun, şapkanızı da vereyim. Buyurun. Harika, güzel.
İtiraz ediyorum.
Allah! Neye efendim, neye?
İtiraz ediyorum efendim. Bu böyle olmaz.
Heh, tamam, sakin olun, itiraz ediyorum. Şimdi size de bakalım. Evet. Sayın itiraz ediyorum, yanıma gelir misiniz lütfen? Gel, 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 gelin lütfen. Gelin. Bakın, şöyle dışarıya bir bakın. Ne kadar güzel bir hava var, öyle değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Evet, çok güzel.
Ama konumuzla ne alakası var?
Aa, bakın dinleyin. Kuş seslerini dinleyin. Ne kadar güzel. İnsana huzur veriyor değil mi?
Evet vallahi gerçekten öyle.
Ya, evet.
Ama konumuzla ne alakası var?
Şöyle sakin olun. Derin derin nefes alın efendim, oksijen alın. Oh, alın, verin. İnsan ne kadar mutlu oluyor değil mi? Oh, gördünüz değil mi?
Ama konumuzla ne alakası var be adam?
Konumuzla alakası yok. Ama fark ettiniz mi? Sayın itiraz ediyorum. Hiçbir şeye itiraz etmediniz.
Evet.
Ya.
Evet. Ama gördünüz mü? İtiraz etmiyorum şimdi. Çok teşekkür ederim doktor bey.
Rica ederim. Ne?
Çok teşekkür ederim.
Ne oluyor efendim? Sakin olun. Ne?
Uzaya gidecek yeni gönüllüler aranıyor.
Uzaya gidecek yeni gönüllüler aranıyor. Uzay,
Uzaya.
Uzaya.
uzay.
Ama biz gidelim.
Hadi uzaya, uzay, uzay.
Uzaya mı? İlk uzaylı.
O bayrağı oraya dikeceğim. O bayrak dikilecek.
Bir dakika, sakin ol ama şimdi siz uzaya... Vay arkadaş, hay sizin derdinize yanayım ben ya.